Merhaba dostlar, umarım keyifleriniz yerindedir. Eğer keyifleriniz yerinde değilse sizlere iyi keyifler diliyorum. Evet dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Ben on dizisinin baştan sona ana kötüsü olan Vilgax'ın versiyonları hakkında konuşacağız. Vilgax ilk olarak karşımıza Ben on Classic'te karşımıza çıktı. Dizide Vilgax'ın tek amacı Ben Tennyson'ın taktığı Omnitrix'i ele geçirebilmekti. Fakat uzun bölümler boyunca bu amacına bir türlü ulaşamadı. Birkaç bölüm öyle kısa bir süreliğine Omnitrix'i kullanmışlığı var Vilgax'ın. Hatırlarsanız Alien Force'un son bölümünde Vilgax adam akıllı Omnitrix'i ele geçirebilmişti. Ama yine de onun için bölümün sonu kötü bitmişti. Ve evet, bu upuzun bir seriye sahip olan Ben on dizisinde birden fazla Vilgax'ın versiyonunu gördük. Şimdi gelin bu Vilgax versiyonlarını en güçsüzden en güçlüye doğru sıralayalım. Vilgax'ın Arthropod formu. Alien Force'un final savaşı bölümünde o büyük patlamadan sonra gözlerden kaybolan Vilgax, Ultimate Alien'ın üçüncü sezonunda bu Arthropod formuyla geri döndü. Vilgax o patlamadan sağ olarak çıktı. Fakat tam anlamıyla tüm gücünü kaybetmişti. Eski formuna dönecek gücü bile yoktu. Vilgax'ın bu güçten düşmüş zayıf versiyonu son sırada kendisine yer buldu. Klasik Vilgax. Vilgax'ın karşımıza ilk çıktığı versiyon. O zamana göre oldukça güçlüdür bu versiyon. O vakit kendisine yaptığı geliştirmeler sayesinde üstün bir fiziksel güce ulaşmıştır. Fakat o kadar güçlü olmasına rağmen bizim on yaşındaki Ben Tennyson'ı bir türlü yenememiştir. Bu yüzden de kendisi dokuzuncu sırada yer buldu. Vilgax'ın Omniverse versiyonu. Vilgax'ın Ultimate Alien serisinden geçiş yapılarak Omniverse serisinde görünümü baştan değiştirilen Vilgax. Bu Vilgax versiyonunun Ultimate Alien serisindeki Vilgax'tan hiçbir farkı yoktur. İkisi de aynı güce sahiptir. Sadece görünümü değişiktir. on Gezegen Fatihi Vilgax. Alien Force'un üçüncü sezonunu hatırlayanlar bilir. Vilgax'ın intikamı diye bölümler vardı. Bu bölümlerde Vilgax on gezegendeki tüm kahramanları yenerek onların güçlerini almıştı. Böylelikle devasa bir güce sahip olmuştu. En son olarak dünyayı fethetmeye geldiğinde Ben Tennyson ile savaşı o kadar güçlü olmasına rağmen yine de kaybetti. Sonra o kahramanların gücünü tekrardan on gezegen kahramanlarına verdi. Fakat o on gezegen kahramanlarını yenerek topladığı güçler ile oluşan versiyonu sayesinde listede yedinci sırada. Diego'nun habercisi Vilgax. Bu Vilgax'ın versiyonu Ultimate Alien'ın son bölümünde karşımıza çıktı. Yıllar önce hapsedilen bir ejderha olan Diegon kendi gücünden Vilgax'a vererek Vilgax'ı ahtapot halden Lucapro Vilgax versiyonuna sokmuştur. Bu sayede Vilgax fena bir güce sahip oldu. Diegon habercisi olarak dünyaya geri dönen Vilgax'ı Diegon ona daha da fazla güç vermiştir. Bu formu Sir George'a bile üstünlük kurmuştur. Giant Vilgax.
Ben tenin Primus bölümünü hemen hemen herkes izlemiştir. Bu bölümde Vilgax Primus'taki genetik akıntıya maruz kalınca devasa bir hale bürünmüştü. Bunun yanında sahip olduğu güç de kat kat daha da arttı. Sonunda Waybig ile mücadele edebilecek bir güce ulaştı. Ve bu büyüklüğü ve gücü sayesinde de kendisi beşinci sırada yer buldu. Malgax. Omniverse serisini iyi izleyenler bilir. Albedo Malwar'ı bir zırha çevirdi. Onu geliştirip Malwar'ı evrim geçittirdi. Vilgax ile Malwar bu bölümde birleşince de ortaya Malgax çıktı. Malgax aşırı derecede güçlü bir varlık olmuştu. Güneş sistemlerini yok edip galaksileri sarsabilecek bir kuvvetin doruğuna ulaşmıştı. Future Vilgax. Ben on K zamanında geçen bölümde Doktor Animo Ben on binin saatindeki uzaylıların neredeyse tamamının gücünü Vilgax'a aktarmıştı. Aşırı güçlü olan bu Vilgax versiyonunu bölümde beş dakika gibi kısa bir süreliğine gördük. Neredeyse Vilgax ile fazla bir aksiyon yaşanmadan Vilgax'ı suyun altında dondurdular. Bu nedenle bölümde fazla bir gücünü görmesek de bu formun çok çok güçlü olduğu herkes tarafından biliniyor. Sir Vilgax. Diego'nun gücü sayesinde tekrardan güçlenen Vilgax o bölümde Azmuth'un yarattığı Ascalon kılıncını ele geçirmişti. Böylelikle Vilgax Omnitrix ile eşdeğer olan Ascalon kılıcı ile Diego'nun kalbi sayesinde evrene kolayca şekil verebilecek bir güce ulaşmıştır. Diegon Vilgax. Tekrardan Ultimate Alien'ın son bölümünün sonunda Vilgax Diegon'a sırtını dönerek Diego'nun tüm gücünü bu makineyle çaldı ve Diegon'dan çaldığı tüm gücü kendi üstüne aktardı. Böylelikle Vilgax, Diego'nun dorukları aşan sınırsız gücüne sahip oldu. Vilgax birden fazla evreni kolaylıkla tek bir hamlede yok edebilecek güce nihayet kavuşmuştu. Fakat Vilgax Ben Tennyson ile yüzleşmek için Diegon formundan normal formuna döndüğü sırada Ben Tennyson Ascalon kılıncını kullanarak Vilgax'ın Diegon'dan aldığı tüm gücünü yok etti. Gördünüz dostlar, en güçlü Vilgax versiyonları sırası böyleydi. Eğer bu listenin yanlış olduğunu düşünüyor iseniz aşağıya Vilgax versiyonları ile kendi listenizi oluşturabilirsiniz. Ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha da çok bu tarz videolar için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.